İyi geceler.
İyi heceler.
Ne?
Benim hatamı düzeltmeye çalışma. Hece değil, gece denir. Biliyorum.
Sonuç?
Ne sonucu? Bilerek söyledim işte. Hemen uyanıp bana böyle sevgiyle bakasın diye. Tembel olmak iyi değil. Bir de bensiz uyuyamadığını söylersin değil mi?
Bunun anlamı bu gece burada mısın?
Evet. Bir kadın kocasının yanında uyumayacak da nerede uyuyacak?
Öyle mi? Eski Kuhu geri mi döndü? Bu karı koca meselesi nereden çıktı?
Her zaman vardı zaten. Sadece sana hatırlatıyorum. Bugün birlikte tören yaptık. Hem şuna bak, bu ip varken hiç unutamazsın. Gördükçe hatırlayacaksın. Sen benim kocamsın. Bugünden itibaren halamın bu odada uyumasına karar verdik. Bana sen söylemiştin. Kuhu, Rajeev'le bağını biraz daha güçlendirmelisin. Bu geceden itibaren aynen öyle yapmaya çalışacağım.
Rajiv'e ulaşmamı engelleyemezsin. Bana engel olamazsın Kuhu.
Sana bir şey soracağım. Riya.
Ne olmuş ona?
Ne bileyim, düşünüyorum da Riya orada uyuyabilecek mi? Sen buradasın.
Bahane üretmeyi bırak da itiraf et. Bensiz gayet iyi uyuyabildiğini söyle. Hadi kalk.
Nereye gideyim?
Oraya git. Bu gece kanepede yatarsın. Yalnız uyursun. Rahat edersin.
Kuhu Rajeev Chandel. Yok öyle bir şey.
Senin benden kurtulmak istediğini unutmuşum. Git hadi, git orada uyu. Al bunu, yürü.
Neden gideyim ki? Gitmek istemiyorum.
Git hadi, orada uyursun.
Hayır, gitmek istemiyorum.
Hep bahane üretiyorsun.
Hayır, ben doğruyu söylüyorum. Gitmek istemiyorum çünkü sensiz uyuyamıyorum.
Yalan söylüyorsun.
Doğru söylüyorum.
Tamam, o zaman ben gidiyorum.
Dur. Çok mantıksız davranıyorsun. Ben burada kalıyorum.
Hayır, hayır.
Yatağımda uyuyacağım.
Sen git orada uyu. Hayır, ben gitmeyeceğim.
Senin yanında. Orada uyumak istemiyorum.
Burada birlikte uyumayacağız.
Neden saçmalıyorsun?
Hayır dedim, gideceksin.
Git diyorum, yastığımı bırak.
Gideceksin.
काया की गगरिया पे कांच की नजरिया, काया की गगरिया पे कांच की नजरिया, का कहो डारे तूने ऐसी रे सावरिया, का कहो डारे तूने ऐसी रे सवरिया। छाप तिलक सब छिन गयो रे tose naina milaaki ke, छाप तिलक सब छिन गयो।
Rajeev'in adı artık benim alnımda. Kuhu elinden geleni yapsın bakalım.
Sana bir şey diyeceğim. Doğru bir şey. Buraya geldiğin için çok mutluyum. Gerçek bu. İnan. Yalnız uyuma alışkanlığım değişti. Sen yokken uyuyamıyorum. Bütün huzurum kaçıyor.
Uyu hadi.
Ama düşünsene Kuhu, Riya uyuyabiliyor mudur? Hı?
Neden sürekli Riya'dan bahsediyor bu? Sen onu merak etme. Halam bugün Riya'nın yanında uyuyacak. Ona bir hikaye anlatsın, uyur kalır.
Hı. Onu böyle görmek bana kötü hissettiriyor, hepsi bu.
Riya'yı çok mu düşünüyorsun?
Hayır, düşündüğüm falan yok. Sadece kendimi çok suçlu hissediyorum. Üniversitede Viraç'la aramızdaki tartışma yüzünden sıkışıp kaldı yazık.
Yakında virajdan boşanacak. O zaman bundan sonra sorun yaşamasına gerek yok. Neden öyle düşünüyorsun? Sen hayatın boyunca gerçekten mutlu muydun? Sen de çok acı çektin.
Bir dakika. Sen Riya'nın adını duyunca neden bu kadar geriliyorsun? Onu kendin getirdin. Şimdi bundan pişman mısın yani?
Neden pişman olayım ki?
Bence öylesin. Hem törende bile ısrarla onu çağırdın. Düğümü ona attırdın, dua istedin. Neden? Öyle bir tavrın var ki.
Nasıl?
Sanki kasıtlı olarak yapıyorsun. Onun yarasını deşiyorsun.
Onun yarasını falan deşiyor muyum haberim yok. Farkında değilim ama haline bakılırsa sanki senin yaran deşilmiş gibi.
Bir dakika, bir dakika. Bu ne şimdi? Neden konuyu saptırıyorsun?
Konuyu saptırdığımı sanmıyorum. Sadece şunu söylüyorum. Geçmiş geçmişte kalmalı. Eğer geçmişe takılıyorsan eski yaralarla uğraşıyorsun demektir. Kendine zarar verirsin, bana da zarar verirsin.
Ne diyorsun sen Kuhu? Dur. Ne oldu Kuhu? Kuhu. Bak Kuhu. Ne bir üzüntüm var, ne de bir yaram. Ne de geçmişte kalmış anılara tutunuyorum. Riya'ya karşı hissettiklerim ancak sempatiden ibaret. Pişmanlıktan, acımadan. Bunların dışında ona karşı hiçbir şey hissetmiyorum ben. Ona karşı hiçbir hissim yok.
Riya senin sempatine layık değil. O yalanlarla dolu bir maske takıyor.
Şimdi bir sonraki hamlemi görecekler. Başım derde girecek.
Ne oldu?
Üniversite zamanında Riya özgür bir tipti. En güzel oydu, en popüler oydu. Onun kıyafetleri, onun tarzı hep başkaydı. Derslerinde başarılıydı. Bütün okul ona hayrandı.
Uyuyamadın mı?
Aa, evet ben uyuyamadım.
Gel yanımda uyu. Elini tutarım, korkmazsın.
Ne anlatıyor bu?
Gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.